Kurtar beni elinden cehennemin.
Kalbinde başka biri var o zaman.
Bir katil gibi peşimde zaman boğazımda.
Kalbinin sesini dinle. Aşk seni nereye çağırıyorsa oraya yürü.
Kim kalbindeki? Tanıdık biri mi?
Çalan şarkıyı duymak isterim.
Eğer sen kazanırsan
Ellerinden yalan
sana ayna alırım.
Ayna mı?
silmek isterim.
Daha fazla saklayamazsınız.
Acılardan öpmek isterim. Bu gece kollarında ölmek isterim.
Kendimi acayip sıkışmış hissediyorum.
Doğmak isterim.
Kazım, benim sana söylemem gereken bir şey var.
Biliyorum.
Peride Celal'in ölümsüz eseri Gecenin Ucunda yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.